Herkese merhaba, ben Atilla Hoca. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. Yani rasyonel sayılar. Birinci adımda kesirleri inceleyeceğiz. Bir bütünün birbirine eşit olan parçalarından bir veya birkaçını ifade etme şekline kesir denir arkadaşlar. Bakın burada dokuz birimlik bir karemiz var ve bunun şöyle gördüğünüz gibi iki parçası boyalı. İşte bu boyalı kısmı ifade eden kesir iki bölü dokuzdur. Yani bütün karelerin sayısı burada dokuz. E, boyalı karelerin sayısı da iki. Bu kesir iki bölü dokuz şeklinde ifade edilir. Burada arkadaşlar ortadaki çizgi kesir çizgimiz. Bunun üstünde kalan ifade pay ve altındaki ifade de paydamız. Paya boyalı kısım yazılıyor. Paydaya da bütün karelerin oluşturduğu sayıyı yazıyoruz. Devam edelim. Örneklerimize bakalım. Şimdi burada verilen şekillerdeki boyalı kısmın ifade ettiği kesirleri yazmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar bakarsak şeklin bütününe on altı birim eş kareler var. Bunlardan boyalı kısma bakarsak, şuralara bakarsak, bunlardan yedi tanesi boyalı olarak verilmiş. Ne yapıyoruz? Boyalı kısım paya, e, tüm karelerin sayısı da payda yazılacak. Dolayısıyla bu şekilde gösterilmeye çalışılan kesir yedi bölü on altıdır. Diğer örneğimize bakalım. Burada da daire şeklinde verilmiş şeklimiz. Daire dilimlerinin sayısına bakacağız. Şöyle sayarsanız toplam on iki tane daire dilimi vardır. Ve bunlardan üç tanesi boyalı olarak verilmiş. Dolayısıyla buradaki kesir üç bölü on ikidir. Boyalı kısım yukarı, tüm daire dilimlerinin sayısı paydaya aşağıya yazılır. Bunları sadeleştirirsek üçe böl bir, üçe böl dört. Buradaki kesir bir bölü dörttür. Şimdi bu adımla ilgili alıştırmamıza bakalım. Ee, aşağıda verilen her biri eş parçalara ayrılmış şekillerdeki boyalı kısımları ifade eden kesirleri bulunuz demiş.
Birinci şeklimize bakarsak dört parçaya ayrılmış ve bunlardan üçü boyanmış. Dolayısıyla buradaki kesir üç bölü dörttür. İkinci şeklimizde dokuz eş kare var. Bunlardan bir, iki, üç, dört tanesi boyalı. Buradaki kesir dört bölü dokuz olur. Üçüncüye bakarsak arkadaşlar toplam on altı birim kare var. Boyalı kısımlara bakarsak şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş kare boyalı. Dolayısıyla bu kesir beş bölü on altıdır. Dördüncü alıştırmamıza bakıyoruz. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça var. Toplam sekiz parça. Bunu paydaya yazıyorum. Boyalı parçaların sayısı üç. Bunu da e, paya yazıyoruz. üç bölü sekiz oldu kesrimiz. Beşinciye bakacak olursak sayarsak şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı parça var. Hemen paydaya on altı yazıyorum. Boyalı parçaları sayarsak bir, iki, üç, dört, beş tane. Bunu da paya yazdık. Böylece burada ifade edilen kesrin beş bölü on altı olduğunu söylüyoruz. İkinci adımdayız arkadaşlar. İkinci adımda kesirlerin sadeleştirilmesini öğreneceğiz. Bir kesri sadeleştirmek pay ve paydasını aynı sayıya bölmek demektir. Mesela dokuz bölü on beş kesrini düşünelim. Bakın arkadaşlar dokuz bölü on beş. Burada hem payı hem de paydayı üçe böldüğümüzde dokuzu üçe bölüyoruz üç, on beşi üçe bölersek beş. Bu şekilde kesrimizi üç ile sadeleştirip sonucu üç bölü beş olarak bulmuş oluruz. Tabi aynı sayıya bölmek zorundayız. Yani e, sadeleştirmenin şartı budur. Payı farklı bir sayıya, paydayı da farklı bir sayıya bölemeyiz. Her ikisini de aynı sayıya bölmek zorundayız. Tabi her kesir sadeleşmek zorunda değildir. Mesela burada üç bölü beş kesri artık sadeleşmez. E, çünkü üç ve beşin ortak böleni kalmamıştır. E, bu şekilde bırakırız. E, sadeleştirdikten sonra elde edilen kesir baştaki kesirle aynı değeri taşır. Yani ikisi de değer olarak aynıdır ve bu tür kesirlere de denk kesirler deriz arkadaşlar. dokuz bölü on beş ile üç bölü beş birbirine denktir. <clears throat> Mesela otuz bölü otuz altı kesrini düşünürsek, e, bakın pay ve paydayı şurada hem payı hem de paydayı ikiye böldüğümüzde otuzu ikiye böldük on beş, otuz altıyı ikiye böldük on sekiz. Burada ne elde ettik? on beş bölü on sekiz kesrini ifade ettik. Burada pay ve paydayı üçe de bölebilirdik. Bakın otuzu üçe böl on, otuz altıyı üçe böl on iki. Ayrıca hem payı hem paydayı e, altıya da bölebiliriz. Bakın otuzu altıya bölersek beş, otuz altıyı altıya bölersek altı olur. Burada bulduğumuz değerlerin hepsi birbirine eşittir arkadaşlar. Bakın otuz bölü otuz altı ile başladık. Mesela iki ile sadeleştirdiğimizde ne bulmuştuk? on beş bölü on sekiz. Şurada üç ile sadeleştirdiğimizde on bölü on iki bulmuştuk. Bakın on bölü on iki. Bunları altı ile sadeleştirdiğimizde beş bölü altı bulduk. Bakın bu değerlerin hepsi birbirine eşittir arkadaşlar. otuz bölü otuz altı kesrinde pay ve paydadaki sayıları bölebilen en büyük sayı altı olduğundan bu kesir altı ile sadeleştirildiğinde beş bölü altı elde edilir. Ve bu da otuz bölü otuz altının en sade halidir. Yani beş bölü altıdan daha da ileri gidemeyiz. En sade şekli bu olmuş olur. Şimdi aşağıdaki örnekleri beraber çözmeye çalışalım. Bunları sadeleştirelim arkadaşlar. Şimdi mesela burayı A'daki soruyu bakın dört ile sadeleştirebiliriz. dördü dörde bölersek ve on ikiyi de dörde bölersek, dördü dörde bölersek bir, on ikiyi dörde bölersek üç olur. Şimdi bunu tek seferde her zaman yapmak zorunda değiliz. Sadeleştirmeyi şöyle de yapabilirdik arkadaşlar. Mesela dört ile değil de burada önce iki ile sadeleştirebilirdik. İşte dördü ikiye böl ve on ikiyi ikiye böl. dördü ikiye bölersek iki, on ikiyi ikiye bölersek altı. Sonra tekrar ikiyi ikiye böl, altıyı da ikiye böl. Yani devam et bitene kadar. ikiyi ikiye böl bir, altıyı ikiye böl üç. Bu şekilde iki adımda da sadeleştirme yapılabilir. Ama e, yani bunu görebiliyorsanız, direkt dört ile sadeleşebileceğini görebiliyorsanız kolaylık olması için hemen e, dördü dört ile ve on ikiyi de dört ile bölerek dört bölü dört bir, on ikiyi dörde bölersek üç. Direkt e, kesirin en sade şeklini bulabilirsiniz. B'ye bakarsak mesela burada otuz altı ve yirmi dördü e, her ikisini de altıya bölebiliriz. Bakın otuz altıyı altıya böl, yirmi dördü altıya böl. otuz altıyı altıya bölersek altı, yirmi dördü altıya bölersek e, dört. Bakın tekrar mesela on iki varmış, ben başta fark etmedim. E, tekrar iki ile sadeleştirelim. altıyı ikiye böl ve dördü ikiye böl. altıyı ikiye böl üç, dördü ikiye böl iki. Bu şekilde e, bırakıyoruz. Devam edelim. C'ye bakalım. seksen beş bölü kırk demiş. Bunlar beşe bölünür ikisi de. seksen beşi beşe bölelim ve kırkı da beşe bölelim. seksen beşi beşe bölersek on yedi, kırkı beşe bölersek sekiz. Başka sadeleştirecek sayımız yok. D'ye bakalım. Bunların ikisini dokuza bölebiliriz. altmış üçü dokuza bölelim. yetmiş ikiyi de dokuza bölelim. altmış üçü dokuza bölersek yedi, yetmiş ikiyi dokuza bölersek sekiz olur. Kesrimizin sadeleşmiş hali yedi bölü sekizdir. Evet, şimdi arkadaşlar bu adımla ilgili alıştırmalarımızı çözelim. Ne demiş? Aşağıdaki kesirlerin en sade hallerini bulunuz. Şimdi şöyle bakalım. <clears throat> dört bölü yirmi altı demiş. Bunları iki ile sadeleştirebiliriz. dördü ikiye bölelim. yirmi altıyı da ikiye bölelim. dördü ikiye böl iki, yirmi altıyı ikiye böl on üç. İkinciye bakalım. altı bölü yirmi bir. Bunları üç ile sadeleştirebiliriz. altıyı üçe bölelim. Ve yirmi biri de üçe bölelim. altıyı üçe bölersek iki, yirmi biri üçe bölersek yedi olur. üçe bakalım. otuz beş bölü on dört. Bunları yedi ile sadeleştirebiliriz. otuz beşi yediye bölersek e, kaç yapar? beş yapar. on dördü yediye bölelim. Burası da iki olur. Devam ediyoruz. Dördüncü. Bunları da üçe bölebiliriz arkadaşlar. dokuz bölü üç, kırk sekiz bölü üç. Şöyle düzeltelim orayı.
Evet, kırk sekiz bölü üç dedik. dokuzu üçe böldük üç. kırk sekizi üçe böldük on altı. beşe bakalım. <clears throat> otuz bölü altmış beş. Bunları beş ile sadeleştirebiliriz. otuz bölü beş. altmış beş bölü beş diyelim. otuzu beşe bölersek altı. altmış beşi beşe bölersek on üç olur. Altıncı soruya bakalım. <clears throat> altmış bölü yüz. Bakın arkadaşlar, bunları direkt şöyle hemen şu sıfırları birer tane sadeleştirelim. altı bölü on kalsın. Yani bir kez onla sadeleştirmiş olduk. Hemen bunları da tekrar iki ile sadeleştirelim. on bölü iki. altıyı ikiye böldük üç. onu ikiye böldük beş. üç bölü beş oldu. yediye bakalım. Bunları da e, altı ile sadeleştirebiliriz. kırk sekizi altıya bölelim. altmışı altıya bölelim. kırk sekizi altıya bölersek sekiz, altmışı altıya bölersek on. Tekrar sekizi ve onu iki ile sadeleştirelim. sekizi ikiye böldük ve onu da ikiye böldük. dört bölü beş oldu. sekize bakıyoruz. Bunları da yirmi beş ile sadeleştirebiliriz. Yani iki kez beş ile de sadeleştirebilirsiniz. yüz yirmi beş bölü yirmi beş. Ben yirmi beş ile sadeleştireceğim. yetmiş beş bölü yirmi beş. Burası beş olur. Burası da üç olur. dokuz ve ona bakalım sırasıyla. yirmi altı bölü otuz dokuz. Bunlar on üç ile sadeleşir. yirmi altı bölü on üç ve otuz dokuz bölü on üç. Burası iki, burası da üç olur. yüz on sekiz bölü altmış altı arkadaşlar. Bunu da önce bir iki ile sadeleştirelim. Şöyle. yüz on sekizi ikiye bölelim ve altmış altıyı ikiye bölelim. yüz on sekizi ikiye bölersek elli dokuz.
altmış altıyı ikiye bölersek otuz üç. Ee, bu şekilde kalır. Üçüncü adımdayız arkadaşlar. Üçüncü adımımızda kesirlerin genişletilmesi var. Kesirleri genişletmek için pay ve paydayı aynı sayı ile çarparız. Yani sadeleştirmede e, pay ve paydayı aynı sayıya bölüyorduk. Burada da pay ve paydayı aynı sayıyla çarparsak kesri genişletmiş oluruz. Bunlar daha çok e, toplama ve çıkarma yaparken payda eşitlemek için kullanılır. E, başka yerlerde de kullanım alanları vardır. Şimdi nasıl olduğunu bir görelim. Bakın bu örnekte verilen kesirleri altlarında parantez içinde yazılan sayılarla genişleteceğiz. Yani ne yapacağız? Hem payı, bakın şurada parantez içinde iki verilmiş. Bu demektir ki hem payı hem de paydayı iki ile çarpacağız. iki çarpı iki bölü üç çarpı iki. Burası dört olur. Burası altı. Demek ki iki bölü üç kesrini iki ile genişlettiğimizde dört bölü altı olur. Evet, diğerlerine bakalım. Bunu da üç ile genişleteceğiz. iki ile üçü çarpacağız ve üç ile üçü çarpacağız. iki kere üç altı, üç kere üç dokuz. Biraz pratikleşelim. Direkt yazalım arkadaşlar. dört kere iki sekiz, dört kere üç on iki. Diğer örneğimize bakalım. Bakın beş kere iki on, beş kere üç on beş şeklinde yazabiliriz. Evet, şimdi de bu adımla ilgili e, alıştırmamızı çözelim. Birinci soru, burayı yedi ile genişleteceğiz. yedi kere iki on dört, yedi kere beş otuz beş. İkinci soru, üç kere dört on iki, üç kere yedi yirmi bir. Hem payı hem de paydayı üç ile çarptık. Yani kesri üç ile genişletmiş olduk. Devam edelim. dört kere sekiz otuz iki, dört kere üç on iki. Dördüncü soru, beş kere on bir elli beş, beş kere dört yirmi. sekiz kere beş kırk, sekiz kere altı kırk sekiz. Devam ediyoruz. <clears throat> dört kere üç on iki, dört kere on kırk.
on çarpı on dört yüz kırk. on kere beş elli. dokuz kere dört otuz altı. dokuz çarpı on beş hemen çarpalım. dokuz kere beş kırk beş, elde var dört. dokuz kere bir dokuz, dört daha on üç. yüz otuz beş. altı kere beş otuz. beş çarpı on yedi seksen beş. yirmi üç ile ikiyi çarparsak kırk altı. iki ile yirmi yedi çarptık elli dört. Bir sonraki adımda görüşmek üzere.